Beni kimse burada tutamaz. Ben de geliyorum. O çocuğun benim okulunda başkan olmasına izin veremem! Neden uymuyorsun kurallara? Artık kısırgı kuralları yok. Kim söyledi sana bunu arkadaşım? Ben diyorum... ...artık sadece okulun kuralları var. Önce gönüllerini kazanacağız, sonra gizlilikleri, her şey ortaya çıkaracağız. Biz sizden çok özür diliyoruz. Bu plan yaptıkları ortada. Bu bir maske sevgili hocam. E bu maskenin altında çok ayınca planlar var. Bence babama gidelim. Yani en adil çözümü o bulacaktır değil mi? Eğer biz kazılırsak karışmaya biz gideriz. Öyle olsun. Hazır. Bırak. Ya hak. Ya, <laughs> Toskoparan İskender, Pazar günü TRT1 ve TRT izledi.